Hasretini sığdıramadığım bir bedenim vardı. Şimşekler çaktıran kara bulutlar gibi. Ama bir fırtına çıkar, dağıtır dağların ardındaki kara bulutları. Yağmurdan sonra güneş çıkar. Ve beliriverir gökkuşağı gökyüzündeki rengarenk. Yani senin anlayacağın her kötü şeyden sonra bir güzellik çıkar ortaya. Ama senin yaptığın kötülükten sonra neden çıkmadı güzel bir sevgi dışarıya?
Has mı? Çok zor oldu be sevgilim. Çok zor oldu sevgimle oynaman. Bunu mu reva gördün söylesene? Hasretinle yanan gönlüme. Böyle bitirmek miydi beni? Seninle yorgun yıllarımın haddi hesabı yok. Umutsuz bekleyişlerimin sabahı olmadığı gibi. Çok zor artık kalbinde bir sevgi yeşermesi. Bir kardelen gibi geçirdiği kara kışa rağmen duruyorum dimdik sana, inatla. Bedenim ayakta, gözlerim hayatta. Ama gönlüm çok yorgun be sevgilim. Çok yorgun. Yaralıydım, daha çok yaraladın beni. Ağlamaya hazırdı gözlerim ama daha çok ağlattın yalan sevginle. Gönlüm hasretti sevgine. Şimdi nefret ile hasreti yaşatıyorsun kalbime. Şahit olsun şimdi kalbim, şahit olsun şimdi ruhum. Ben bu bedende nefes aldıkça unutmayacağım sevgimle oynamanı. Unutmayacağım sevgili, unutmayacağım. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Azizcan, Azizcan.